Merhaba arkadaşlar. Hobi Bahçem kanalına hoş geldiniz. Şimdi zamanıdır. Evdeki çiçeklerin saksı topraklarını değiştirmem gerekiyordu. Ve şu anda gördüğünüz gibi hazırlıklara başladım. Toprağını önce hazırladım. Toprakta neler var? İlk önce bir torf var. Torfun üzerine vermikülit. Vermikülitten sonra perlit. Ondan sonra bu üçünü karıştırdım. Üzerine solucan gübresi ve hümik asidi karıştırarak müthiş derecede çok kaliteli bir çiçek toprağı elde ettim. Bunları gördüğünüz gibi eski saksıların altındaki toprakları değiştirerek bu topraktan altlarına koyacağız saksıların. Tabii bu mükemmel derecede bir gelişim gösterecek. Gördüğünüz gibi en son bunu yaptım. Harika görünüyor. Yerine bırakayım. Evet, şimdi bu toprakların özelliği nedir? Torf doğal bir yapraklardan elde edilen bir malzemedir. İçinde aynı zamanda vitamin de barındırır. Çok yumuşaktır, bozulmaz, doğaldır. Vermikülit ise linyit yataklarından elde edilen bir madendir. Ülkemizde de çoktur ve içerisinde tek bir element olarak 5 vitamini bulundurur. Azot, potasyum, magnezyum, demir, bunun gibi elementleri bulundurur. Bu elementler Türkiye'nin her tarafında kullanılır ve çiçek olarak da saksı topraklarında mükemmel derecede bir uyum sağlar. Suyla birlikte vitamin ihtiyacı olduğu zaman bu topraktan çiçeklerimiz vitaminlerini alır. Hümik asit de bir doğal bir madendir. Hümik asit güneşle gelen bir etkileşimi yapraklardan alarak köke kadar iletir.
Kökten bütün vitaminlerini alarak yukarıya verir. Bütün besinler de içerisinde vardır. Harika bir elementtir. Perlit 12 katı su alır. Bu da doğal bir elementtir. Çiçeğin susuz kalmasını engeller. Toprağı havalandırır. Bu şekilde bu karışımları biz yaptık. Çok iyi olacağını umuyoruz. Gördüğünüz gibi bu kökler bayağı bir sıkıntı. Çok sulanmış. Fazla sulamaya gerek yok. Zaten vermikülitün 3 katı su alacağı için hem besinle birlikte o suyu istediği zaman, bitki ihtiyacı olduğu zaman o vermikülitten çekecektir. Çok az bir suladığınız zaman fark edeceksiniz. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ederim. Saksı toprağı değişimini göstermek gerekirse ilk önce saksımızı alıyoruz. Bu 1,5 litre alır. Evet. Bu tarım malzemeleri satan yerlerden alınan bir taş. Bunu drenaj için kullanacağız. Saksının dibine bir miktar drenaj için bırakıyoruz. Birazcık bu kadar yeterli. Üzerini kaplasın. Yeterli. Daha sonra karışımımızdan ortaya gelecek şekilde atıyoruz ve hafifçe bir bastırarak sonra çıkartmış olduğumuz ve kökleri makasla altlarından, uçlarından, gördüğünüz gibi uçlarından kestik. Bunu şimdi saksımızın ortasına yerleştireceğiz. Şu şekilde yerleştiriyoruz ve kenarlarına tekrar bu karışımdaki toprağımızdan koyacağız. Gördüğünüz gibi saksı toprağını değiştirdik. Kenarlarına karışımımızdan ekledik ve üstüne beyaz görmüş olduğumuz vermikülitü ekledim. O da toprağın nemli kalmasını sağlıyor. Suyu 3 katı içine çeker ve içindeki kendi öz mineralleri Azot, potasyum, magnezyum, bunları suyla birlikte bitki ihtiyacı olduğu zaman suyla birlikte bitkinin köklerine verir. Bitki hiçbir zaman nefessiz kalmaz ve aynı zamanda da toprağı havalandırır. Harika bir gelişim gösterir. Özellikle bu fide yetiştiriciler için mükemmeldir. Bu işlemi yaptıktan sonra damıtılmış olan sudan bir miktar çiçeğin üzerinden, kenarlarından döküyoruz ve 10 gün boyunca hiç su vermiyoruz. Çünkü o suyu içine hapseder, ihtiyacı olduğu zaman çiçeğin köklerine verir. Fazla su verdiğimiz zaman çamur olur. Nemli olması yeterlidir. Saksı topraklarımızı değiştirdik. Gayet güzel oldular.